Sevgili TV Yorum izleyicileri, Sanat Fidanlığı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yayın konuğumuz sevgili yazarımız Asım Yavuz. Asım Bey, hoş geldiniz programımıza.
Sağ olun, teşekkür ederim Nilgün Hanım.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Bizler de iyiyiz. Asım Bey ile bugün kitapları hakkında biraz bilgi edineceğiz. Kendisini tanıyacağız ve kendisini yakinen hepimizin tanıma fırsatını elde edeceğiz inşallah. Asım Bey, sizleri tanıyalım. İzleyicilerimiz sizler hakkında fikir sahibi olsunlar. Buyurun efendim.
Nilgün Hanım, ben Asım Yavuz, 1963 doğumlu, Bayburt doğumluyum.
Evet.
Yaklaşık 12 senedir Çerkezköy'de ikamet ediyorum. Ve bu arada tabii sanat, edebiyat söz konusu olunca iki de eserim var.
Evet.
Altı çocuk babasıyım.
Maşallah.
Evet.
Allah bağışlasın. Peki ne işle meşgulsünüz?
Şu anda 11 senedir Yorum Kapaklı Gazetesi'ni çıkarıyorum.
Evet.
Haftalık bir gazete.
Aynı zamanda yazarlığınızı da gazeteci olarak da devam ettiriyorsunuz.
Evet, evet.
Süper, çok güzel.
İkisini bir arada sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet. Yorum Gazetesi.
Yorum Kapaklı Gazetesi.
<clears throat> Kapaklı, evet, çok güzel. Asım Bey, ilk olarak ne zaman yazmaya başladınız? Yani nereden ilham geldi? Nasıl oldu? Hangi yıllarda?
Şimdi Nilgün Hanım, aslında programa çıkmayı hesaplarken bir eksikle başlamış olduk programa. Bu soruyla karşılaşacağımı ilk etapta düşünmemiştim.
<laughs> Evet.
Yazmak 1980'li yıllardan kalma bir şey.
Çok güzel.
Bilmem hatırlar mısınız ya da hiç okudunuz mu? Türk Edebiyatı dergisi vardı. Türkiye'nin en gözde, en popüler dergisiydi.
Evet, evet, evet.
O dergide şiirlerimi yayınlatmaya çalışırdım. Ben lisede okuduğum yıllara denk geliyor.
O zaman liseden itibaren yazıyorsunuz.
Evet, evet.
Yani 14-15 yaşlarından itibaren.
Aynen öyle.
Evet, çok güzel.
Aynen öyle Nilgün Hanım. Hatta sizi konuk ettiğimiz programın ismini de Allah rahmet etsin Ömer Lütfü Mete vardı.
Evet.
Son sayfalarda sanat fidanlığı şeklinde sayfalar ayırmış olup orada şiirlere yer verirdi. Lise yıllarında gönderdiğim şiir orada yayınlanmamıştı ama Asım Yavuz şu şekilde öneride bulunmuştu rahmetli Ömer Lütfü Mete, yönetmeni oydu sayfanın.
Evet.
En azından Türk Edebiyatı dergisinde ismimiz çıktı diye çok seviniyorduk.
Çok
Derken böyle bir serüvene başladık. Daha sonra da nasip oldu, bir şiir kitabımız çıktı.
teşvik edici olmuş.
Yani tabii.
Sanat Fidanlığı. Ya, evet, yani isim de o kadar etkilemiş ki sizi.
Evet.
Bugünkü programımızın adı da Sanat Fidanlığı programı oldu.
Nilgün Hanım, ne kazandıysak okumadan kazandık yani.
Evet. Evet.
Hayatta eğer Başarılı olduysak, ki başarılı görmüyorum ben kendimi, burada biraz mütevazı davranmak zorundayız.
Okuyarak. Evet.
Şayet olduysak, varsa böyle bir şey, bunu da okuma sayesinde başardık efendim.
Evet, burada benim aklıma şöyle bir soru geldi şimdi, okuyarak elde ettik dedik. Biz eskiden münazaralar vardı, yapılıyordu. Çok okuyan mı bilir, çok yazan mı bilir demeyeceğim. Çok okuyan mı, çok gezen mi?
Gezen mi? Evet.
Evet, siz ne düşünüyorsunuz? Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı?
Nilgün Hanım, çok gezmek derken bunun bir sınırı olmalı. Bir insan nereleri gezebilir? Dünyayı dolaşma imkanı var mı yani? Hani dolaştığını kabul edelim. Kültür, sanat, bilim, teknik adına nelere vakıf olabilir?
Evet.
Sınırlı sayıda yerleri görebilir. Ona zamanı da yetmez, ömrü de yetmez. Elbette ki okumak gezmekten çok daha etkilidir bence.
Anladım. Yani siz çok okuyan bilir kısmını savunuyorsunuz bu münazara kısmını.
Yani sanıyorum kendi kanaatimce en doğru olan da budur. Çok fazla okuyan daha çok şey bilir.
Haklısınız. Evet. Çok gezenin de tabii ki yerel kültürlere önem veriyorsa gezdiği yerlerde tarihini, kültürünü eğer ki araştırıyorsa o da bir nevi bilgi sahibi oluyordur.
Tabii, mutlaka.
Elbette kitap okumanın da çok ayrıcalığı ve detayları var tabii.
Evet.
Peki, kitaplarınız ne üzerine? Yani şiir kitapları mı, roman mı? Ne üzerine yazıyorsunuz?
Nilgün Hanım, ilk kitabım Zaman İçinde Hayat İzleri, denemelerden oluşan bir eserim.
Evet.
İkinci kitabım Gönül Pencerem, şiir.
Şiir.
Şiir, evet.
Evet. Peki kitaplarınızın konusu ne üzerine? Yani hangi duyguları daha çok yoğunlukla işliyorsunuz?
Zaman İçinde Hayat İzleri tamamen sosyal içerikli olup halen çözülmemiş sosyal meselelere parmak basan bir kitap.
Anladım.
Rahatsız olduğumuz, düzelmesini istediğimiz, henüz hayata geçiremediğimiz eksikliklerden müteşekkil sorunları ve çözümlerini, bir yerde çözümlerini de, yani sorun varsa çözüm de olmalıdır.
Evet.
Eleştirel bir kitap değil.
Elbette.
Sohbet tarzında bir kitap. Gönül Pencerem zaten şiir. Bu konuda fazla bir şey söyleyemeyeceğiz.
Evet. Gönül Penceresi kitabımız da burada.
Sadece
Bu şiir kitabı.
evet.
Peki şiirlerinizde en çok hangi duyguları işlediniz? Yani hangi duygular yoğunlukta? Yani izleyicilerimiz de merak ediyordur. Aşk mı var? Yine sosyal meseleler mi var?
Nilgün Hanım, bir okulda katıldığım programda yine öğretmen arkadaşlarımız şiir mi nesir mi diye sormuşlardı.
Evet.
Aslında hangisi zor diye sormuşlardı. Ben şiirin zor olduğunu söylemiştim. Şiirdeki konular nesirdeki kadar zengin olmayabilir. Ama Benim eserimde aşk, sosyal konular, efendime söyleyeyim yoğunlukta olup hemen hemen göze çarpabilecek bütün sorunlara dair şiirlerim mevcut.
Yani herkes kendi duygusuna, kendi yaşantısına hitaben şiirleri bu kitabınızda bulabilir, doğru mu?
Tabii tabii mesela tabii evet evet.
Herkese hitap edebiliyor.
Sadece aşkla bir kitabı dolduramazsınız ya da sadece aşk temasıyla şair olduğunuzu söyleyemezsiniz.
Evet.
Diğer tarafta çözülmesi gereken sorunlar vardır. Bunu ya mizahi dille ya da drama şeklinde bir şekilde okuyucuya aktarmak zorundasınız.
Çok güzel. Evet.
Aşkla da olmuyor. Sadece sosyal meseleleri de içeren, evet.
Hayat bize neyi gerektiriyorsa, hangi duyguları yaşıyorsak hepsini Asım Bey'in Gönül Pencerem adlı eserinde şiirlerle, onları kafiyelere dökerek, duyguları, yaşanmışlıkları kafiyelere dökerek bir kitap haline getirmiş. Tavsiye de ediyorum. Lütfen sizler de bakın, okuyun. Peki, şu ana kadar iki kitabınız var, doğru mu?
Evet.
Bu kitaplarınız haricinde yeni bir kitap çalışmanız var mı ya da olacak mı?
Var Nilgün Hanım. Üçüncü kitap üzerinde çalışıyorum. O da şiir olacak yani.
Evet.
Pek zaman vermek doğru değil ama tahmin ediyorum Nisan ayında okuyucuyla buluşturacağız üçüncü kitabımızı.
Hı, çok güzel. Yani okuyucular sizin yeni kitabınızı da merakla bekliyorlar. Şiir severler özellikle kitaplarınızı bekliyor. İnşallah Nisan ayın gibi bir tarih verdiniz. Vermeyeceğim dedi ama inşallah Nisan ayı gibi 3. kitapta da sizleri buluşturacağız. Yine de onun tanıtımını da burada bu programda yaparız diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah.
Hayırlısı olsun öyleyse. Peki şiir sizin için ne ifade ediyor? Yani duygularınızı en güzel şiirle mi ifade edebiliyorsunuz? Yani ne deneme değil, roman değil, farklı bir şekilde yani şiirlere, kafiyelere döküyorsunuz. Yani ne ifade ediyor sizin için şiir?
Nilgün Hanım, şiir benim için her şey. Aslında her şair için şiir her şey demek.
Evet.
Hayatın kendisi demek. Bazen sayfalara sığdıramadığınız düşünceleri iki mısrayla özetleyebiliyorsunuz.
Çok güzel. Hı hı.
Zaten şiirin tanımı da az sözle çok şey ifade edebilmek. Bu yönüyle şiir bana göre her şey. Hayatın kendisi, hayatın merkezinde ki sanat.
Mısralarda kendinizi bulun. Evet.
Evet.
Çok güzel. Evet, şiirler insanları etkileyen duygular ki yıllardan beri de biliyoruz ki şairlerimiz bizim hayatımıza hep dokunmuştur. Bizlere çok güzel mesajlar vermiştir. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Evet, şiir yazmak kolay iş değil. Onları anlamlı kılmak da kolay değil. Tebrik ediyorum sizlere ayrıca buradan. Evet Asım Bey, Kitaplarınızın tanıtımı için neler yapıyorsunuz? Yani sosyal medyada mı yoksa bütün internet satış ortamlarında mı var? Yani kitap severleriniz, okuyucularınız size kitaplarınızı nereden bulabilir? Nasıl temin edebilir?
Nilgün Hanım, normalde yayın evinin çeşitli etkinlikleri olmuştu.
Hı hı.
Mesela ayın Kasım ayının, pardon özür dilerim, Ekim ayının 29'unda fuarda imza günümüz var TÜYAP'ta.
Hı hı. Evet.
Yayın evi biraz tanıtım yaptı yani. Keşke ben de yayın evi kadar kitaplarımın tanıtılması konusunda özverili olabilseydim. Sosyal medyadan okuyucuya ulaşmaya çalıştım ama yoğunluğun nedeniyle bunu da çok başarabildiğim söylenemez. Ama yine de her iki kitabımın da ikinci baskısını yaptık.
Hı hı.
Bu nasip oldu bize. İkinci baskılarını yapmanın da huzur...
Yani şöyle diyebilir miyiz? Kitaplarınızı sizin örnek veriyorum sosyal medya hesaplarınızdan size ulaşarak mı alıyorlar? Alacaklar?
Hayır, hayır. Sosyal medya hesaplarından alanlar oldu ama bu bir çoğunluk değil.
Hı hı.
Yani kayda değer miktarda olmadı.
Tamam.
Normalde biz bulunduğumuz bölgede talepler üzerine yekün halinde
Hı hı.
okuyucuya ulaştırabildik. Yani. Evet, evet, evet.
Ulaştırabiliyorsunuz. Güzel. O zaman Asım Yavuz'un Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarını takip ediyoruz. Takip edelim ki kitaplarından da haberdar olalım. Öyle değil mi Asım Bey?
Evet, evet.
Peki. Şimdi kitap okuma oranı ülkemizde nasıl olarak değerlendiriyorsunuz? Yani bir kitap okuma oranıyla alakalı hep yazarlar arasında bir konuşma var, bir gündem var. Yani günümüz artık dijital çağ deyip de insanlar kitap okumuyor diye söylüyor birçok kesim biliyorsunuz. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani kitap okuma oranı nedir ülkemizde?
Nilgün Hanım, okumuyoruz yani. Okuyan bir millet değiliz yani. Yapılmış istatistikler var.
Hı hı.
Diğer ülkelerde yaşayan insanların kitaba bakış şekli, kitapla ne derecede haşır neşir olduğu konusunda çalışmalar yapılmış.
Hı hı.
Maalesef ki ürkütücü, korkutucu boyutta bir okumama durumu mevcut ülkemizde. Tabii bu bize de yansıyor yani. Belli başlı eserler vermiş insanların sadece eserlerinin okunmasıyla okuma oranını yükseltemezsiniz yani.
Evet.
Bir yerde insanlar okumayı hayatlarından çıkarmış durumdalar. Çocuklarımızı görüyoruz efendim. Herinin elinde telefon ya da tablet ya da kafelerde evet oyunlarla zaman geçiriyorlar ama okumaya, kitaba dair herhangi bir endişe hiç kimsenin taşıdığı yok yani.
Oyunlar. Maalesef.
Bu Bir yerde bizim büyük bir kaybımız Nilgün Hanım.
Evet.
Büyük bir kayıp olarak değerlendirebiliriz.
Yani burada görev daha çok anne babalara düşüyor, öyle değil mi? Yani rol model anne baba olmak zorunda. Yani
Nilgün Hanım, evet, yani bunu sadece okulla başarabilmek mümkün değil efendim. Yani okulda öğretmen, evet, evet, yani en azından çocuk anne babasının da okuduğunu görmeli ya da diğer aile fertlerinin kitapla bir arada olduğunu, kitapla yatıp kitapla kalktığını, yani kitabı hayatın merkezinde bulundurduğunu görmesi lazım çocuk.
önce evde başlar. Elbette. Evet.
Söylemekle, ikaz etmekle biz çocuklarımızı okumaya alıştıramayız efendim. Öncelikle biz okumayı kendimizde başlatmamız gerekiyor.
Kendimizden başlatmamız lazım. Öyleyse buradan izleyicilerimize de çok güzel bir mesaj verelim. Sayın anneler, sayın babalar, değerli veliler, çocuklarımızı okumaya eğitelim. Teşvik olarak kendimizden başlayalım. Biz nasıl örnek bir model olursak evlatlarımız da emin olun bizlerin yolundan geleceklerdir. Biz neyi yapıyorsak onlar da aynılarını yapacaklardır. Önce kendimizden başlayalım. İnanın okumanın sizlere ve çocuklarınıza çok çok büyük katkısı olacaktır diye düşünüyorum. Bunları da sosyal içerikli bir mesaj olarak iletmiş olalım. Öyle değil mi?
Evet, evet, evet.
Günün en güzel mesajı. Peki. <clears throat> Şiir dinleyelim mi sizden yoksa programın sonuna mı alalım? Ne düşünüyorsunuz? Yani izleyicilerimize güzel bir şiir dinletisi yapalım mı şu an?
Nilgün Hanım iyi olur yani.
Yoksa sorularımızı tamamlayalım mı?
Fazla soru sıkar Nilgün Hanım sonuçta.
O zaman araya bir şiir alalım ve sevgili izleyicilerimize Asım Yavuz'un o değerli mısralarını dinlemiş olsun.
<laughs> Tabii.
Buyurun.
Nilgün Hanım, size isterseniz şöyle bu programda bir
Nedir şiirimizin adı?
şiirimiz sarhoş olurdu. Aşk olurdu.
Sarhoş olurdu.
Evet.
Evet, bir aşk şiiri oldu, anlaşıldı.
Aşk şiiri. Aşk şiiri.
Sarhoş olurdu.
Evet.
Aşktan sarhoş olmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Buyurun Asım Bey.
Sarhoş olurdu.
Evet.
Bu kaçıncı mevsim ben de unuttum. Saklama yüzünü, gücüm kalmadı. Ruhumdan çok daha hafif bedenim. El acıdı, senin için yanmadı. Özledim, yüreğim yandı aşkınla. Ettiğim dualar deva olmadı. Çok yaralar açtın bir bakışınla. İnsafın zerresi sende kalmadı. Külhan da köz gibi içim yanarken, ela gözlerinden damla akmadı. Peşinden pervane olup dönerken, karardı yüreğim, sesin çıkmadı. Söyle gönül parem, nedir bu halin? Haz mı alıyorsun çile vermekten? Aklıma düşünce küskün hayalin, beter oluyorum zehir içmekten.
Bu kadar dil döksem taş yar olurdu. Melekler diz çöküp divan dururdu. Parmağında ziller dünya güzeli, raks edip sevinçten sarhoş olurdu. Bu kadar Nilgün Hanım bu şiirimiz.
Tek şiirle mi bırakacaksınız bizi?
Hayır, isterseniz okuyabiliriz efendim, sorun yok.
Bence bir şiir daha alalım. Ben çok keyif aldım. Nedir şimdiki şiirimizin adı?
Yine istiyorsanız aşk şiiri de okuyabiliriz. Gülmekle alakalı bir arkadaşım bana gülmeyi hatırlattı isterseniz.
Bence evet, farklı olsun.
<laughs>
Gülmekle alakalı şiirimiz varsa onu alalım.
Tamam, onu okuyalım efendim.
Buyurun.
Gülebilmeli acılara ve gerçeklere, karanlığı özleyen yüreklere, kahkahanın son perdesi, alayın son merhalesi, neşe olmalı güne başlamanın ilk kaidesi. Varsın her hayal gerçek olmasın, yürek umutla, gözler neşeyle baksın. Yetmez mi Tanrı'nın bunca ikramı? Varsın soframızda havyar olmasın. Yetmez mi gülmek için nefes alıyor olmak? Koşup eğlenmek, duymak ve bakmak. Sinmeli içimize mutluluğun ilkeleri. Nefes aldıkça unutmak gerekir endişeleri. Gülmek yaşamak demektir. Evrenle iç içe. Konuşabilmektir doğayla kendi dilince. Sen yeter ki bakmayı bil. Şarkına tempo tutar on binlerce dil. Gülmemek ayıp, somurtmak yasaklanmalı. İnsan efendisi hayatın olmamalı hayali. Özür dilerim.
Buyurun efendim, buyurun.
Gülmemek ayıp, somurtmak yasaklanmalı. İnsan efendisi hayatın olmamalı hamalı. Kelebekler gibi şen, kuşlar gibi özgür, mutluluklara kanat açmalı. Hayatı gerektiği gibi mutlu ve neşeli yaşamalı. Bulutlar üzerinde saklambaç oynamalı.
Süper. Tebrik ediyorum sizi. Asım Bey'in dediği gibi somurtmak yasaklanmalı. Öyle değil mi?
Aynen öyle efendim.
Somurtmak yasaklanmalı.
Bunu başarmak da bir sanat sanırım.
Evet, evet.
Herkes de başaramıyor.
Çok güzel ifade etmişsiniz gülmeyi. Gerçekten tebrik ediyorum. Yani inşallah sizlere de bir şeyler katabilmişizdir. İzleyicilerimize de lütfen dikkate alın. Gülmek en güzel eylemdir, öyle değil mi? Hayatın en güzel eylemi.
Evet efendim.
Peki ilk kitabınızı ne zaman çıkardınız? Yani kaç yıl oldu? Ne hissettiniz İlk kitabınızı elinize aldığınız zaman?
Nilgün Hanım, heyecanlandım yani. Her yazar gibi, yani her yazmaya çalışan insan gibi yazar olduğumu hissetmeye başladım.
Evet.
Bu duyguyu yaşadım.
Evet.
Heyecanlandık yani. Bir şeyler vermenin sevincini yaşadık.
Evet.
Toplumla iç içe olmanın, onların sorunlarını ifade edebilmenin mutluluğunu yaşadım.
Çok güzel. Kaç yıl oldu peki ilk kitabınızı çıkaralı?
Pandemi öncesiydi Nilgün.
2019-2018 dönem.
2019.
2019.
2019 pandemi öncesiydi yani.
Evet. Güzel.
Zaten doğru dürüst de bir tanıtım yapamadık o nedenle.
İnşallah yeni çıkacak olan kitabınızı bence çok güzel böyle kokteyl tarzında bir tanıtımla yapabiliriz, öyle değil mi?
İnşallah, inşallah dışarıda bir imza günü düzenleriz.
Evet, inşallah.
Bütün arkadaşlarla birlikte o sevinci evet yaşarız.
Yaparız, organize ederiz, okuyucuları da buluştururuz sizlere. Bence çok çok daha güzel olur. İlkler biraz heyecandan ne yapacağımızı bilemediğimiz bir süreçle geçiyor. Ama artık tecrübe sahibi oluruz. Kitaplarımızı nasıl tanıtacağımızı daha da tecrübeyle halkla buluşturmayı öğrendik galiba.
Evet, evet.
Öyle değil mi? Çok güzel. Peki sizin için yazar olmanın bir zorluğu var mıydı? Yani varsa da ne takım zorluklar var? Yani kitap yazmak isteyen insanlara neyi tavsiye edersiniz? Hangi yolları izlesinler? Eminim herkes ya ben de bir kitap çıkarmak istiyorum diyenler vardır izleyiciler arasında. Yazar olmanın zorluğu nedir? Oradan başlayalım.
Nilgün Hanım, yazar olmanın zorluğu bence okuyucuya ulaşmak.
Evet.
Yani sanıyorum bütün yazar arkadaşların yaşamış olduğu sıkıntı bu.
Evet.
Bunun dışında insan bir şekilde zaman bulup eserini vücuda getiriyor ve zorluklara rağmen onu insanlara ulaştırmanın sancısını çekiyor.
Hı hı.
Ama bununla bitmiyor işte. Eserinin okunduğunu görmek yazara haz veriyor.
Hı hı. Muhakkak.
Yeni eserlere imza atmasına vesile oluyor.
Evet.
İşte bunu sağlayabilmek biraz zor. Yazarlığın en zor tarafı bence bu.
Evet. Peki yazar olmak isteyenlere herhangi bir tavsiyeniz, bir yol haritanız var mı? Ne dersiniz?
Yazsınlar Nilgün Hanım. Yazsınlar ki iyi yazmaya bir şekilde ulaşabilsinler. Ve okusunlar. Okumadan yazmak olmuyor. Almadan vermek olmadığı gibi okumadan da yazmak olmuyor.
Evet.
Öncelikle okumayı yeterince yapmalıyız. Hayatımızın her alanına yaymalıyız.
Evet.
Bunu başarabilirsek yazabiliriz efendim.
Yani yazmak insanın duygularını ifade etmesinin en güzel biçimi. Yani bir nevi günlük tutarak başladığımız yazılarımız ki benim öyle oldu.
Evet.
Ben günlük tutarak başladım yazı yazmaya. İnanın o kadar çok güzel rahatlama duygularımı özgürce ifade edebildiğim o sayfalar arasında kaybolmak o kadar mutluluk vericiydi ki benim için. Eminim aramızda Yazar olmak isteyen muhakkak izleyicilerimiz var. Muhakkak ilk adımlarınızı atsınlar, yazsınlar, bir şablon oluştursunlar. Bir ilk adım atsınlar, öyle değil mi? Yani kötü olmuştur, ben duygularımı ifade edemedim.
Evet, evet.
Bunlar bir başlangıç herkes için.
Her şeyin bir başı vardır.
Tabii ki yani mükemmel olmak zorunda değil.
Efendime söyleyeyim. Yani
Kendi çapınızda da bir şeyler yazabilirsiniz. Ama yavaş yavaş profesyonelleşmeye doğru evrilecektir bu süreç, öyle değil mi?
Nilgün Hanım, elbette ki öyle yani. Her şeyin bir başlangıcı vardır. Bir ilki vardır yani.
Evet.
Belki herkes çok mükemmel eserler veremiyordur.
Evet.
Ama mükemmel eser verebilmek için yazmaya devam etmesi gerekir.
Evet.
Hiç yazmamış insan da bunun gibidir. Yani kendisini kanıtlayabilmesi için bazı toplumun meselelerini aktarabilmesi açısından yazabilmelidir, yazmalıdır.
Evet.
Yazmadıktan sonra bu meseleleri ortak olamaz ki zaten insan.
Doğru.
Onun için okumalı ve okudukça da kişi yazabilmelidir.
Evet. Yani herkesin bir gönül mesleği vardır diye düşünüyorum ben. Yani ben buna gönül işçisi diyorum. Yazarlar için de öyle diyorum. Okuyanlar için de, resim yapanlar için de.
Fikir işçisi, evet, zaten fikir işçisi.
Hani sanatın tamamı için söylüyorum.
Yani.
Yani herhangi bir enstrümantal çalan için de, resim yapanlar için de. Hani gönül işçisi, yani gönül sanatı, insanların gönül mesleği olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Çünkü insanların duygularını ifade ettiği en güzel şey, en sevdiği şey, en severek yaptığı eserdir. Yani en güzel türküyü söyleyen en çok kendini o şarkıda ifade ediyordur. En güzel şiiri bir başkasına hitaben söylediğinde duygularını en güzel onunla ifade ediyordur diye ben öyle düşünüyorum. Katılıyor musunuz bana bilmiyorum ama.
Evet efendim, doğru. Doğru bir değerlendirme elbette.
Hani Asım Bey, programımızın sonuna yaklaştık. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? İzleyicilerimize ekleyip de söylemek istediğiniz bir şeyler varsa buyurun onları da alalım. Sonra son bir şiirimizle bir kapanışımızı yapalım. Çok da güzel bir program oldu. Sağ olun.
Nilgün Hanım, seyircilerimize sağlık, sıhhat diliyorum.
Evet.
Bol kitaplı, bol okumalı ömürler diliyorum. Okudukça var olacağız.
İnşallah.
Okumak bir yerde bizi var etme nedenimiz, var olma nedenimiz.
Evet.
Okumamız gerekiyor. Mümkün mertebe gelecek nesle, yaşam, var olan nesle de bunu anlatmamız ve okuyarak onlara örnek olmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet. Öyleyse son şiirimizi alalım. Nedir son şiirimizin adı?
Son şiirimizi de şöyle Gönül Pencerem'den okuyayım dilerseniz.
Tamam. Gönül penceremizden gönül penceremize bir yol olsun.
Gönül Pencerem. Evet.
Buyurun.
Saçını tarıyorum. Bu da bir aşk şiiri Nilgün Hanım.
Süper. En sevdiğimiz.
Evet. Bir başka bu ilkbahar taht kurdum sokağına. Aldığım her nefesi seninle yaşıyorum. Atsan da varlığını bir dipsiz karanlığa, düşümde gözü yaşlı saçını tarıyorum. Islanmış yüreğim gözyaşında baharın. Tutsak duygularım vuslat çağında. Yeni doğan güneşe naz satar bakışların, sevda iklimlerinin donduran sıcağında. Erimiş kabuğunda bildiğim güzellikler. Ruhumdaki sızının nedenidir gözlerin. Edan dilsize lisan, selam durur huriler. Bakışın mana yüklü, esrar kokar sözlerin. Hasretinle eridim, esir etti hayalin. Sinip karanlığına pervasız gecelerin. Güzellik kelimesi bitmez sitem etse de, sanat merkezlerine dikilmeli heykelin.
Süper. Evet, alkışlıyoruz. Heykel dikilmeli. Evet, süper.
Evet.
Tebrik ediyorum. Ağzınıza, yüreğinize, kaleminize sağlık Asım Bey.
Nilgün Hanım, programınıza konuk olmaktan onur duydum efendim. Ben sizlere teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Sevgili izleyicilerimiz, TV Yorum kanalımızda bugün Asım Yavuz'u, sevgili yazarımız Asım Yavuz'u, aynı zamanda gazetecimizi misafir ettik, konuk ettik. Sanat Fidanlığı programımıza kendisi hoş geldi, bize hoş vakitler geçirdi. Kitapları hakkında bizlere bilgi verdi. Tekrar ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bizi mutlu ettiniz. Çok teşekkür ediyoruz katılım sağladığınız için.
Biz teşekkür ederiz efendim. Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın efendim.
Hoşça kalın.